Bir besin zincirinde yer alan canlıların bulunduğu ortama azot atomları işaretlenmiş nitrat tuzları veriliyor. Bu işaretlenmiş azot atomlarının fare, buğday, çekirge, yılan canlılarının yapısına katılım sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? İlk olarak besin zincirini yazmamız gerekiyor. Besin zinciri oluşacağı zaman ilk kısma tabii ki üretici canlının yani buğdayın gelmesi gerekir. Buğdaylarla çekirgeler beslenecek, çekirgeleri fareler yiyecektir, fareleri ise yılanlar yiyecektir. Toprakta eğer nitrat tuzları varsa topraktan nitrat tuzlarını buğday, buğdaydan çekirge, çekirgeden fare, fareden yılan alacaktır. Yani uygun sıralamayı yapacak olursak iki, üç, bir ve dört şeklinde sıralanması gerekir. Cevabımız B seçeneği. Çürükçül ayrıştırıcı canlılarda bir. A T P sentezleme, iki. Polimeri monomere çevirme, üç. Monomeri inorganik maddeye çevirme olaylarından hangileri hücre dışında gerçekleşmez? Birinci öncülle başlayalım. A T P sentezleme denilmiş. Solunum tepkimeleri sonucunda A T P molekülü oluşturulur. Solunum tepkimeleri de mutlaka hücre içinde gerçekleşir. Bu nedenle A T P sentezleme hücre dışında gerçekleşir diyemeyiz. Polimeri monomere çevirme. Polimer maddeler büyük yapılı maddelerdir. Ayrıştırıcı canlılar hücre dışına gönderdikleri sindirim enzimleriyle büyük yapılı polimer maddeleri kendilerini oluşturan monomer maddelere çevirebilirler. Bu nedenle hücre dışında tabii ki polimeri monomere çevirme gerçekleşebilir. Monomeri inorganik maddeye çevirme ise mutlaka hücre içinde gerçekleşmek zorundadır. Bu nedenle hücre dışında gerçekleşmez diyeceğiz. Hangileri hücre dışında gerçekleşmez denildiği için cevabımız bir ve üç yani C seçeneği oldu. Komünitenin varlığını bir. İstilacı türlerin komüniteye yerleşmesi, iki. Çevre direncinin artması, üç. Birincil trofik düzeydeki canlıların sayısının artması, dört. Salgın hastalıkların baş göstermesi, beş. Doğal afetler sonucu habitatın tahrip olması durumlarından hangisi diğerlerinden farklı yönde etkiler? bir ile başlayalım. İstilacı türlerin komüniteye yerleşmesi denilmiş. İstilacı türler normalde o komünitede yaşamayan, herhangi bir faktör nedeniyle komüniteye gelen, avcısı olmadığı için sınırsız şekilde birey sayısını arttırabilen ve komüniteye zarar veren canlılardır. İstilacı türlerin komüniteye yerleşmesi komünitedeki birey sayısını azaltır.
iki. Çevre direncinin artması. Çevre direncinin artması ortam koşullarının olumsuz olması anlamına gelir. Çevre direnci de komünitedeki birey sayısını azaltır. Birincil trofik düzeydeki canlıların sayısının artması. Birincil trofik düzeyde üretici canlılar yer alır. Üretici canlıların sayısının artması, komünitedeki diğer tüm canlıların sayısının artması demektir. Bu nedenle birincil trofik düzeydeki canlıların sayısının artması komüniteyi olumlu yönde etkiler. Salgın hastalıkların baş göstermesi komünitedeki birey sayısını azaltır. Doğal afetler sonucu habitatın tahrip olması tabii ki komünitedeki birey sayısını azaltacaktır. Hangisi farklı yönde etkiler denildiği için cevabımız üç, yani C seçeneği oldu. Aşağıda ekolojik organizasyon düzeyleri verilmiştir. Ekolojik organizasyon düzeylerinin küçükten büyüğe doğru sıralanabilmesi için hangi ikisinin yer değiştirmesi gerekir? Ekolojik organizasyon düzeylerini küçükten büyüğe biz sıralayalım. En küçük birim organizma, yani tabii ki türdür. Aynı tür canlılar sınırları belli bir alanda bir araya geldikleri zaman popülasyonları meydana getirirler. Birden fazla popülasyonun bir araya gelmesiyle de komüniteler meydana gelir. Komünitelere cansız faktörlerin eklenmesiyle ekosistemler oluşur. Ekosistemlerin bir araya gelmesiyle de biyosfer meydana gelir. Yani doğru sıralamayı yaptığımız zaman komünite ve organizmanın yer değiştirmesi gerektiğini görüyoruz. Cevabımız bir ve üç, yani B seçeneği oldu. Aşağıda bir ekosistemin zamana bağlı karbondioksit miktarı grafiği verilmiştir. Buna göre T sıfır T bir zaman aralığında heterotrof protistlerin sayısındaki artış karbondioksit miktarının artışına neden olabilir. iki. T bir T iki zaman aralığında fotosentez yapan organizma sayısındaki artış karbondioksit miktarının azalmasına neden olabilir. üç. T sıfır T bir zaman aralığında ayrıştırıcı sayısındaki artış meydana gelmiş olabilir. İfadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncülle başlayalım. T sıfır T bir zaman aralığında heterotrof protistlerin sayısındaki artış karbondioksit miktarının artışına neden olabilir denilmiş. Evet, T sıfır T bir zaman aralığına baktığımız zaman karbondioksit miktarının arttığını görüyoruz. Heterotrof canlılar solunum faaliyetleri sonucunda oluşturdukları karbondioksit gazını atmosfere vermiş. Bu da atmosferdeki karbondioksit miktarının artmasına neden olmuş olabilir. Birinci öncülümüz doğrudur.
iki. T bir T iki zaman aralığında fotosentez yapan organizma sayısındaki artış karbondioksit miktarının azalmasına neden olabilir. Bu öncül de doğrudur. Fotosentez tepkimelerinde karbondioksit kullanılır. T bir ve T iki zaman aralığında karbondioksit miktarının azaldığını görüyoruz. Bu da fotosentez yapan canlıların sayısındaki artışı gösterebilir. üç. T sıfır T bir zaman aralığında ayrıştırıcı canlı sayısında artış meydana gelmiş olabilir. Ayrıştırıcı canlılar da heterotrof canlılardır. Bu canlıların faaliyeti sonucunda da atmosferdeki karbondioksit miktarı artar. Hangileri doğrudur denildiği için cevabımız bir, iki ve üç yani E seçeneği oldu. Aşağıdaki grafikte bir popülasyonun büyüme hızının zamana bağlı değişimi verilmiştir. Bu popülasyonla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? A. Birinci zaman aralığında popülasyon büyüklüğü artar. Birinci zaman aralığına baktığımız zaman büyüme hızının arttığını görüyoruz. Büyüme hızının artışına bağlı olarak tabii ki popülasyondaki birey sayısı da artacak ve popülasyonun büyüklüğü artacaktır. B. İkinci zaman aralığında popülasyonun birey sayısı artmaz. Buna dikkat edelim. İkinci zaman aralığında popülasyonun büyüme hızı sabit kalmış. Büyüme hızı sabit kaldığına göre popülasyondaki birey sayısı sabit miktarda artış göstermiştir. Yani birey sayısı artmaz diyemeyiz. B yanlıştır. C. Üçüncü zaman aralığının sonunda popülasyon taşıma kapasitesine ulaşmıştır. Üçüncü zaman aralığının sonunda dördüncü zaman aralığında popülasyonun büyüme hızının sıfır olduğunu, yani popülasyonda birey sayısının artmadığını görüyoruz. Bu nedenle üçüncü zaman diliminin sonunda taşıma kapasitesine ulaşmıştır diyebiliriz. D. Dördüncü zaman aralığında göç gerçekleşmiyorsa doğum ve ölüm oranları birbirine eşittir denilmiş. Dördüncü zaman aralığında büyüme hızı sıfır. Yani popülasyondaki birey sayısı sabit. Popülasyondaki birey sayısının eğer göçlerle değişimi söz konusu değilse ölüm ve doğum oranının birbirine tabii ki eşit olması gerekecektir. E. Beşinci zaman aralığında popülasyon yoğunluğu azalır. Beşinci zaman aralığına baktığımız zaman büyüme hızının negatif olduğunu görüyoruz. Yani popülasyon küçülmektedir. Bu da yoğunluğun azalması anlamına gelecektir.
Öğrenci üç farklı besin piramidini inceliyor. Buna göre bu öğrenci bir. Birinci besin piramidindeki enerji kaybı en fazladır. iki. Bir canlı türü farklı besin piramitlerinde farklı trofik düzeylerde yer alabilir. üç. K'nın kütlesi T'nin kütlesinden fazladır. Bilgilerinden hangilerine ulaşabilir? Birinci öncülle başlayalım. Birinci besin piramidindeki enerji kaybı en fazladır denilmiş. Besin piramitlerinde üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe enerji kaybı artar. Baktığımız zaman da numaralandırılmış besin piramitlerinden en fazla trofik düzeye birincisinin sahip olduğunu görüyoruz. Trofik düzey sayısı arttıkça enerji kaybı en fazla olacaktır. Birinci öncülümüz doğru. iki. Bir canlı türü farklı besin piramitlerinde farklı trofik düzeylerde yer alabilir. Besin piramitlerine baktığımız zaman Y canlısının birincil besin piramidinde ikincil trofik düzeyde olduğunu, ikinci besin piramidinde üçüncül trofik düzeyde olduğunu görüyoruz. Yani bir canlı farklı besin piramitlerinde farklı trofik düzeylerde tabii ki yer alabilir. üç. K'nın kütlesi T'nin kütlesinden fazladır. Besin piramitlerine bakarak canlıların kütleleriyle ilgili farklı besin piramitlerinden yola çıkıp herhangi bir bilgi sahibi olamayız. Bu nedenle K'nın kütlesi T'nin kütlesinden fazladır diyemeyiz. Cevabımız bir ve iki, yani C seçeneği oldu. Organik atıkların yapısında bulunan azot atomlarının otçul bir hayvanın kas proteinlerinin yapısına katılması sürecinde bir. Ayrıştırıcı bakteriler, iki. Nitrit bakterileri, üç. Fotosentetik bitkiler, dört. Nitrat bakterileri canlılarının görev alma sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Azot döngüsünde organik atıkların parçalanması kısmını hatırlayalım. Organik atıklar ayrıştırıcı canlılar tarafından, hemen yazalım, İlk olarak amonyağa dönüştürülecekti. Amonyak daha sonra nitrit bakterileri tarafından nitrite dönüştürülecekti. Yani nitrit oluşumunda nitrit bakterileri görev yapar. Daha sonra oluşan nitrit, nitrat bakterileri tarafından nitrata dönüştürülecekti. Nitrat da fotosentetik bitkiler tarafından kullanılabilecekti. Yani fotosentez tepkimeleri sonucunda bitkilerin yapısına katılabilecekti. Bu sıralamayı düşünecek olursak ilk olarak ayrıştırıcı bakteriler, arkasından nitrit bakterileri, arkasından nitrat bakterileri, arkasından da fotosentetik bitkilerin yapısına katılacağını söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği.
Aşağıdaki grafikte eşit sayıda bireyden oluşan K, L ve M ekolojik birimlerinde yer alan tür sayılarındaki değişim verilmiştir. Buna göre grafiklerinden hangileri doğrudur? İlk olarak ekolojik birimlerde verilen grafiği inceleyelim. K'ya baktığımız zaman bir tür içerdiğini, L'ye baktığımız zaman elli tür içerdiğini, M'nin ise otuz tür içerdiğini görüyoruz. Birinci grafikte genetik çeşitlilik verilmiş. Tür sayısı arttıkça genetik çeşitlilik de artacaktır. Bu nedenle tür sayısıyla genetik çeşitlilik doğru orantılıdır diyebiliriz. Genetik çeşitlilik bir türden oluşan K'da en az, elli türden oluşan L'de en fazla olmalıdır. Bu nedenle bir ile belirtilen grafiği çizebiliriz. ikiye bakalım. Birey sayısı verilmiş. Birey sayısıyla tür sayısı doğru orantılı değildir. Bir türde diğer türe bakarak çok daha fazla sayıda veya çok daha az sayıda birey bulunabilir. Bu nedenle ikinci grafik çizilemez. üçe bakalım. Protein benzerliği verilmiş. Tür sayısı arttıkça genetik çeşitlilik artacak, protein benzerliği ise azalacaktır. Yani grafiğin ters orantılı olması gerekirdi. K biriminde en fazla protein benzerliğinin, L biriminde ise en az protein benzerliğinin olması gerekirdi. Üçüncü grafik de tabii ki çizilemez. Hangileri doğrudur denildiği için cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği oldu.